Biz bunu söylüyoruz ama bunu dinleyenlerin çok da umurlarında değil. Onun için her koyun kendi bacağından asılır. Bir insan ben kendi zararıma bir iş yapacağım, yapmak istiyorum diye kendisini zorlarsa o zarara gitmesin diye e, tutarsın. Sonra bir daha tutarsın. Israr ederse bırakırsın. Ömrümüzü sen yanlış yapma diye harcayamayız. Milyarlarca insan var. Milyarlarca insan adalet bekliyor. Sana verilen imtiyazlar doldu. Aklına başına al dedik sıra insanlar akıllarını başlarına almıyorlar. Onun için almadıkları sürece insanların uyanışlarına engel olamayacaklar. İnsanlar gerçeklere ulaşacak. Değerli arkadaşlar, onun için biz hem halkı hem yöneticileri yeri geldikçe uyardık. Uyarmaya da devam ediyoruz. Yani şu andaki durumun nereye gidebileceğini sık sık söylüyoruz. Bunun gidebileceği bir yer yoktur. Israr etmek hem insanları sıkıntıya sokar hem bütün dünyayı sıkıntıya sokar. E buna gerek var mı? Yok. Dünya hırsına kapılmamak gerekiyor. Dünya hırsıyla hareket ederse insanlar büyük zararlara uğrarlar. Onun için değerli arkadaşlar, biz gerekli tüm uyarılarımızı yaptık ve yapmaya gayret ediyoruz. Ama dediğimiz gibi insanlar acı gerçeklere uyanmaya başlayacaklar. Bunlar tabi hikmeti ilahi gereği yaşanacak olaylardır. Bunlardan ders almak gerekir. Evet, inşallah bu meseleler anlaşılmıştır. En azından dinleyenler tarafından anlaşılmış olsun.